Heh.
E bunu yeni derdi.
Onun yanına alacaksın. Bakayım ne bu? İlk labirent bulmacalarım. Ha tamam beraber akşama çözeriz. Aa, dede de geliyor.
Evet.
Aa! Ha, anne gelmiyor mu?
Kilo. Baba biz burada başlıyoruz.
Heh. Tamam. Önce otele gideceğiz, yerleşeceğiz odamıza. Ondan sonra yapacağız senin o bulmacanı tamam mı? Bunu sen mi istiyorsun?
Evet bu bedava.
He? Kumbara mı yapacaksın bunu?
Bu ne?
O kumbara olacak sana.
Bu, bu,
Güzel değil mi? Tam kumbara olacak ev.
bu ev olsun mu?
Kumbara olacak kumbara. Hadi sen gel bana yardım et Berkay. Şunu da alalım içeri. Tut da sen taşı bakayım bir göreyim taşıyabiliyor musun?
Ama ben, ama ben kadın olur.
Hop şöyle. Ee, sen taşırsın ya.
Kadın.
Dur şöyle şöyle şöyle. Heh, tut böyle şimdi kaldırabilecek misin? Tut bakayım. Ayağına düşmesin ama. Tut. Aa, hadi taşı bakayım böyle taşıyabileceğim mi devir. <laughs> Berkay düşüreceksin çok ağır.
Çok Evet.
Çok ağır gerçekten. Bra- bravo sana. <laughs> Dur. Tamam dur dur.
Aa!
<laughs> Taşıyamadın gördün mü? Ağır geldi. Ee, Berkaycığım oturabilir misin yerine arkaya? Otur oğlum yerine otur Berkay. Otur ama bak böyle ayakta olmaz tehlikeli düşebilirsin.
Ben de ama
Bak anne hemen e, kemerini bağladı gördüğün gibi. Şimdi nereye gidiyoruz söyle bakayım.
otele
Hayır otele değil ablayı alacağız. Ablayı almaya gidiyoruz. Abla abla ne istiyordu? Marketten yiyecek bir şey istiyordu. Markete de uğrayacağız. Sonra ablayı alacağız. Sonra otele gideceğiz. Hazır mısın? Yoksa sen mi kullanacaksın arabayı?
Hasan
Ben çok yoruldum. İstersen sen kullan. <laughs> Kullanacak mı?
Hayır.
Yakında öğreteceğim sana. Berkay. Berkay oğlum geç kaldık. Abla bekliyor. Sen beni duymuyorsun galiba. Alo.
Ben
Abla bekliyor abla.
ben tola kavala bakıyorum.
Geç. Sen neye bakıyorsun orada?
E, tola kavala.
Ne oyun mu o?
Yok, uyucu masa için.
Başka bir şey. Nasıl alacağız ablayı? Şimdi abla da ıslanacak orada bizi, bizi bekliyor. Bak. Aa, Bak Ukrayna arabası. Antalya'nın her yeri bu Ukrayna ve Rus Rus arabalarıyla dolu değil mi? Koşma bekle. Bekle, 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 bekle.
Merhaba.
Kızım tehlikeli orası. Niye koşuyorsun hemen ben daha yanaşmadan? Is- Islandın
Beyon.
Senin mi oldu?
mı Elif?
Yok yok ıslanmadım. Çok yağmur yağmıyor.
Isla, ısla. Yo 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 nasıl yağmıyor? Bizim cam baksana nasıl ıslandı.
Yani çok değil.
Çok değil o sana çok değil aslında çok.
Ama ama bunu
Var. Sınavları anlat sınavları.
Aslında sınavlar iyi geçti. Ama daha hiçbir şey açıklamadılar.
He? Hangisi? Ee, birisi İngilizceydi değil mi?
Evet, İngilizce ve din kültürü.
Nasıldı İngilizce?
Aa iyi geçti.
Berkay sana evi gösterdi mi evi?
Hangi? Ha bu evi. Evet gösterdi.
Evet. Ona Berkay el koydu. Kumbara yapacakmış onu.
Kumbara mı?
Evet, kumbara
Çok belki.
bu kurbanlık bu ne?
olacakmış o.
Kumbara mı? İçinde para mı?
Alo, alo, <laughs> yakalandın. Çok güzel görünüyorsun ha kulaklıklarla.
Ve
Duyuyor musun bizim ne dediğimizi?
ve şarkı
Ne dinliyorsun? Şarkı dinliyorsun. Kimi dinliyorsun?
Baby Shark.
Baby Shark mı?
Evet.
<laughs> Biz de dinleseydik keşke açsaydın.
Açıl polis bu. Bak başka bir başka şarkılar da var. Belki istediği şarkıları bulmaya çalışıyor.
Ha, başka e, neyi din e, YouTube'dan mı di- dinliyor?
Evet, Pink Funk bakıyor.
Ha, bravo Berkay. <laughs> Aferin sana. Çok da güzel görünüyor. Bir poz verin bakayım şöyle.
Tüh.
Berkay bir poz ver bakayım. İyi de buraya bakarak poz vereceğim. Poz verirken kameraya bakılır, başka yere değil. Alo amca bir buraya baksana. <laughs> Alo uyudu mu?
Belki uyudu.
Uyusun uyusun dokunma kızım da uyusun. Dinlensin. Eğer e, düzgün uyumazsa sonra huysuzlanıyor.
Evet.
Uyusun daha iyi. Senin kaçıncı kitap bitiriyorsun Berkay? Elif. Kaç tane bitirdin?
Beş, yedi tane bitirdim.
Yedi tane kitap bitirdin.
Evet.
Hepsi Beyza Alkoç'un mu?
Evet.
Aman Allah'ım çok fazla okumuşsun. Hepsini okumuşsun.
Bu da sekizinci.
O da sekiz. Şimdi hangisini okuyorsun?
Aa, Kar Küresi.
Kar Kulesi çok güzel. Dur dur bir göstereyim ben ona. Berkay Pol, Polni diyorlar değil mi Ruslar? Elif Rusça ne de? Polni. Yani tam olarak uyudu arkadaşlar. Biz gelince bütün yol boyunca bir saattir uyuyor. Şimdi bütün gece uyumayacağım ben diyecek. Berkay, Berkay, Berkay.
Evet.
Hiç duyuyor mu? Bakar mısın?
Tam az önce kitabı bitirdim.
Berkay. Bitti mi kitap?
Bitti.
Sekizinci kitap mı o?
E- Evet.
Vallahi bravo. Tebrik ediyorum seni. Var mı başka okuyacak kitabın?
Bunun devamı var.
Bir tane daha var.
Evet.
<laughs> Aferin sana. Berkay, hadi oğlum. Berkay. Bakar mısın ya hiç oralı değil.
Bibim.
Berkay.
Bibişko. Bibim geldik.
Berkay.
Geldik.
<laughs> Zor uyandım Berkay be. Yoksa seni arabada bıraksak mı ya? <laughs> Uyuyacaksın mı yoksa arabada?
Günaydın.
Şaka söylüyorum şaka. Hadi kalk bakalım. Kalk hadi gidiyoruz. Berkay burada kalmak istiyorsun galiba. Gelmeyeceğim mi yoksa?
Hayır.
Kalacaksın mı? Geleceksin mi? Hadi gel bir hop yap bakayım.
Ama çok ıslak.
Islak değil ya az ıslak da. Dutlar dökülmüş burada sadece. Paw Patrol Marshall orada. Alacağım mı Marshall'ı kalacak mı arabada? Arabada mı kalacak? O hala uyuyor.
Belki
Kırlangıç değil mi o? Ha, evet evet kırlangıç.
Sanırım.
Uyumaya devam mı? Al.
Bak, evet bak.
Al hadi. Kartı.
Direkt uyandı.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Oda numaramız 224. Hadi koş Berkay. Berkay'ın hala uykusu var bence. Değil mi? Değil mi? Gel sen buradan geç. Hoppa. Gelirim ben. Berkay bakalım. Gel.
Gir bakalım. Berkay şimdi uykum var diyor ama eminim ki birkaç dakika sonra hiç uykusu olmayacak gerçekten. Değil mi? Demeyeceğim çünkü seni alacağım. Arkadaşlar dediğim gibi Berkay'ın uykusu kaçtı değil mi? İki dakika boyunca yatakta yattı ve uykusu kaçtı. Arkadaşlar odaya geldik. Şimdi göstereyim size. Burada bir tane büyük yatak var ve küçük yatak var. Ay bana neden vuruyorsun? Vurma! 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 Vurma vurma! Burada iki tane valizimiz var. Bir tane buzdolabı. Ve burada iki tane büyük hop dolap var gösteriyorum. Burada iki tane böyle dolap var. Burada da banyo var. Hoppa. Duş var. Ve burada da lavabo var. Hadi bizim Berkay'la odamızı göstereyim size. Hop. Gidiyoruz. Ve burada da Berkay'ın iki dakika boyunca yattığı yatak var. Şu yatak. Berkay burada iki dakika boyunca yattı sonra ise uykusu yok dedi. Sonra burada bir tane çalışma masası var. Ay vurma vurma. Ve bir, bir tane küçük dolap var. Yani iki tane ama küçük dolap. İyi mi?
Aa, ben
Bırakıyorum. Çok.
Allah!
Sen bırak dedin. Ve şimdi balkon gösteririm.
Kaçar! Akraba kaçırmış!
Ve burası da balkon. Denize bakıyor arkadaşlar. Ve havuz da çok güzel. Hem yağmur yağıyor. Yağmur yağarken daha güzel oluyor havuzlar gerçekten.
Afrika.
Berkay da çıktı değil mi? Benim her yerim kaşındı arkadaşlar sivrisineklerden sonra. Üç tane yeni ısırık yedim. Hadi gel. Hadi.
Ben
Berkaycık burada oyun oynuyor. Dikkat et. Valizlerin üstüne zıplama ama sakın. Sakın zıplama valizlerin üstüne. Düşersin bir şey olur. Tamam. Şimdi zıplayabilirsin.
e, korkuyorum.
O zaman zıplama gel. Aa! Nasıl yapacaksın?
Geldi.
Efendim.
Bak hislerimiz zaten.
Zıpla.
Bir, iki.
Çak. Çak. Çok güzeldi. Ama telefonumu Ah, Allah'ını kavuşmasın buraya koyayım.
Hani? Hani daha hiç pa- çantaları falan hazırlamamışsınız. Hiçbir şey doldurmamışsınız. Ben bekliyorum ki her şey hazırdır şimdi. Ben giderim odaya. Oh! Benim eşyalar yerleşmiştir.
Daha yeni geldik.
Daha nasıl yeni geldiniz? Çok oldu daha geleli. Benim eşyalar yerleşmiştir. Her, her şey yerleşmiştir diyordum ama yok. Hiçbir şey yapmamışsınız daha. O Hayır bu benim.
Alacağım.
Bir saniye. Berkay lütfen ya. Berkay yaramazlık yapma bir saniye. Baba, babacığım bir saniye ya lütfen. Tamam bunu vereceğim sana eğer kapabilirsen.
Bir, Berkay ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Berkay yardım edeyim mi?
Arabada bir saat uyudum var ya. Benim başım döndü ha.
Ne yaptın?
E, Berkay senden kaçarken benim başım döndü. Arabada var ya tam bir saat uyudum Berkay. Bu akşam sen hiç uyumazsın. Bence sana böyle iki tane kitap lazım.
Bakın.
Evet böyle iki tane kitap lazım sen ancak e, yeter sana onlar. Kalem oğlum sen getirmediysen kalem yok ben sana söyleyeyim.
Lan.
İyi de bu çanta hep Berkay'ın eşyalarıyla dolu. Bu ne iş böyle Berkay? Hep senin eşyalar doldurmuş burayı. He? Biz ne yapacağız şimdi? Bence o zaman biz Berkay'a başka odaya verelim Berkay'ı. He? Berkay seni başka odaya verelim biz en iyisi.
At bana.
Şöyle.
Bak her defasında diyoruz burada bir e, saklambaç yapacağız oynamıyoruz.
Evet.
Bu sefer kesin saklambaç oynuyoruz tamam mı gitmeden?
Evet.
Tamam.
Evet.
E, kesin saklambaç oynuyoruz. Hadi sen yardım et bakayım anneye. Toplayın bu ça- şeyleri götür yerine koyalım hadi.
Gel ben şortlarını alayım.
Hadi hepsini yerleştirelim. Berkay şortları sen taşı şimdi. Anne kaç tane şort almış? Aman Allah'ım hepsi Berkay. Hepsi Berkay'ın mı onların?
Berkay yapma yapma yapma. Ah, al Berkay bunları anneye götür.
İyi de ne kadar ne kadar gereksiz. Kaç tane şort? Lera ne kadar şortu varsa getirdin mi Berkay'ın?
Beş şort.
Beş tane şo- beş tane şort var orada.
Az. Bir, iki, üç, dört.
Aman Allah. Berkay benim iki tane şortum var. Ben bütün seneyi o şortlarla geçiriyorum. Ne bu kadar bolluk?
Gel bunu da getir anne. Götür anne.
Hadi götür anneye onu yardım et. Oyun oyun sonra. Oyun sonra. Siz kilo vermek için mi buradan taşıyorsunuz? Çantayı oraya götürseniz daha iyi değil mi? He Berkay, senin kilo vermen mi lazım? Çantayı taşıyın böyle bunları tek tek taşıyacağınıza.
Ate, evet bakın. Ateşleri bak.
Berkay yani senin için sadece iki dakika sürdü bu yatakları dağıtmak. Burayı iki saatte hazırlamışlardır. Senin için iki dakika sürdü. İki dakikada her yer her yer finish. Darmadağın oldu oğlum. Niye böyle yapıyorsun? Ne kadar güzel hazırdı burası. Ha, çok güzel bir iş yapıyorsun. Çok önemli bir görevi yerine getiriyorsun. Tebrik ediyorum seni.
Ninja olmuş.
Yavaş yavaş oğlum yavaş babacığım.
Arkadaşlar biz şimdi hazırlandık ve şimdi yemek yemeye gideceğiz değil mi? Çak. Çak çak çak. <laughs> Hadi gidelim. Koş. Berkay koşuyor arkadaşlar şimdi. Hava kararmaya başladı ama hava gerçekten serin değil. Değil yani. Arkadaşlar biz aşağı inip Berkay koşuyor.
Berkay geçti valla kendi başına gitti. Ne alıyor bilmiyorum. Orada değil bu tarafta galiba. Aa, bunun hepsini sen mi yiyeceksin?
Evet.
Bravo sana vallahi aferin sana Berkay. Çatal aldın mı çatal? Aferin. Nuggetlar bitmiş. Patatesler de bitecek ama tamam mı? Bak abla senden önce bitiriyor. Yarış yapalım mı kim daha önce bitirecek?
Hayır.
Ama be- sen kazanırsan hediye var. Evet. Sen kazanırsan sana da var hediye. Bakayım bir saniye. Berkay evet hadi ya- kazanabiliriz hadi. <laughs> Ablanın daha çok sen kesin kazanırsın.
Ben biraz hile yaptım. Hmm. Berkay'ın hepsi bitti.
Yok ağzında var.
Sen onu bitirecek misin onun ağzındakiler bitinceye kadar? <laughs> Berkay bravo sana. Süper görünüyorsun.
Hı?
Tamam sen kazandın sana sürpriz var tamam mı bu akşam?